İyi akşamlar arkadaşlar. Melet'ten sizlere selamlar. Bu sefer de videomda elde evde zeytin yapmayı göstereceğim. Sizlerle birlikte yapacağız. yirmi kilo zeytinim var burada. Şu kovalarıma koyacağım. Tek yapma, yapmamız gereken şudur arkadaşlar. Şöyle patlatılıyor. Bu şekilde patlatılıyor. Tabi bu çizme de oluyor da çizme daha güzel tez olmuyor. Ama patlatılmışı tez oluyor. on beş yirmi oluyor. Bu da siparişle gelme. Biraz zor oluyor ama maalesef patlatacağız. Daha tez olması için patlatılıyor bu arkadaşlar. Bıçakla da çiziliyor ama tez olmuyor o. Bir ayda anca. Bak şu şekilde çok güzel oluyor. Ismarlama işi. Bir gün gelirsiniz, kahvaltı yaparız birlikte. Sabah kahvaltısı harika olur. Zeytinle elde yapma. Arkadaşlar evet, kovamızın birisi doldu. Bir kovam, bir kovalığımız daha var. Biraz da ezilmişimiz var. Elde yapma zeytin çok süper oluyor arkadaşlar. Deneyin bir, alın bir deneyin bakın. Çok lezzetli oluyor. Bildiğiniz gibi değil. Bu kadar, bunun fazla bir emeği yok. Kıracaksın, suya koyacaksın. Arkadaşlar zeytinimi e, ezdim. E, ezme de deniliyor. Başka türlü de denilebiliyor. Ezdim. E, suyumu ekliyorum üzerine. Bunun tek aşaması, tuzumuz yok şu anda. yirmi gün boyunca bunun suyunu değiştireceksin. Her gün her gün değiştirdikten sonra tadına bakacaksın. Baktın ki yenilecek duruma gelmişse çorba kararında tuzunu atacaksın. Son suyunu asla değiştirmeyeceksin. Ondan sonra suyun içinden alıp alıp kahvaltıda yiyeceksin. Bunun aşaması bu. Başka bir e, yapılacak bir şeysi yok. Tek yapılmış olanı bu. Harika oluyor arkadaşlar. Siz de bir deneyin. Ama yirmi gün boyunca soğuk ya, ister iki günde bir değiştirin. İster üç günde bir değiştirin. İstersen her gün değiştirin. Suyunu değiştireceksiniz yalnız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar diyorum. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.